Bu kongrenin önümüzdeki süreçte olabilir ya, bir takım tartışmalarımız yaşandı, yaşanacak da. Ama hal diliyle, yol diliyle birbirimizi incitmeden, birbirimizi kırmadan, yolu yol gibi anlayarak, yola talip olmanın duygusuyla hepimiz birlikte taşın altıysa taş, ateşse ateş, birlikte elimizi koyarak sorumluluklarımızda birlikte olmamız her birimizin vicdan borcudur. Şah Merdan Ali'nin çok güzel bir sözü var. Der ki, dost dostun cemaline bakarak muhabbet ehli değilse, muhabbet etmiyorsa o dostun dostluğunda kuşku var. Dostluklarımıza kuşku düşmemeli, gönlümüzün birliği aşkıyla yolumuz açık olsun, Hak yardımcımız olsun, Hazreti Hızır didarcımız olsun, nurundan bizleri eksik eylemesin, Hak Muhammed Ali cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Kongremiz birliğimize, kardeşliğimize ve dostluğumuza vesile olsun. Aşk muhabbetlerimle, aşk ile canlar.